Fatih Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, siz de şehrimize ve firmamıza hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz Fatih Bey, çok teşekkür ederiz. Kuruluş hikayesini bize anlatır mısınız? Burada neler yapıyorsunuz?
E, Get Holiday Villa kiralama aslında e, uzun yıllardır turizmde verdiğimiz hizmetler e, konaklama hizmeti olarak başladı. Daha sonra tur seyahatleri düzenledik. Daha sonra bunları birleştirdik. Villa kiralama ve tur paketleri, seyahat paketleri olarak e, hizmetler vermeye başladık.
Hı hı. Çok güzel. Peki hangi bölgelerde villalar kiralıyorsunuz?
E, genellikle Antalya, Kaş, Kalkan, Fethiye ve Belek bölgelerinde e, villa kiralama ve e, tatil paketleri sunuyoruz.
Peki bu kiralanan villalar içinde ne özellikler var? Yani doğa manzaralı mı, deniz manzaralı mı, neler var içerisinde?
Evet. Şimdi e, bizim villalarımızda her müşterinin, her misafirin e, talebine göre villa seçeneklerimiz var. Doğa manzaralı, deniz manzaralı, muhafazakar kesim, e, jacuzzi'li, hamamlı, saunalı, çocuk havuzlu, çocuk parklı birçok seçenekte e, misafirlerimize hizmet veriyoruz.
Maşallah yok yok Fatih Bey.
Evet.
Peki çocuklu aileler için ne gibi seçenekleriniz var?
E, çocuklu aileler için e, küçük çocuklarsa dediğim gibi çocuk havuzlu seçeneklerimiz var veya çocuk oyun alanı olarak e, seçeneklerimiz var.
Hı hı. Park.
Tabii parklı. E, onun dışında hani villalarda genelde langırttır, masa tenisidir, e, oyun kalesi gibi e, seçenekler var.
Harikasınız. Peki kaç kişilik villalarınız var? Mesela on kişilik bir aile var diyelim.
on kişi, evet. Genelde villalarımız iki kişilikten on sekiz kişiliğe kadar, on sekiz kişiliğe kadar her türlü misafire e, elverişlidir.
on sekiz kişilik. Hı hı.
Siz e, bizi arayıp biz on kişi dediğiniz zaman size on kişilik seçeneklerimizi sunarız.
on kişilik villalar kaç artı bir oluyor genellikle?
on kişilik seçenekler e, şöyle oluyor. beş yatak odalı, her yatak odasında e, kendine ait banyosu e, bulunuyor.
Peki Fatih Bey, kiralama süreci nasıl işliyor? Aynı gün rezervasyon kabul ediyor musunuz? Ya da iki ay sonrasına rezervasyon kabul ediyor musunuz?
Şimdi kiralama süreci e, müşterilerin e, talebi doğrultusunda biz misafirlerimize elimizdeki mevcut seçenekleri sunuyoruz. Aynı gün villa kiralama da yapıyoruz. Ancak müşterilere tavsiyemiz şudur. Eğer bir seyahat planları varsa bunu çok daha önceden planlamaları. Çünkü seyahat zamanı geldiği zaman e, istedikleri fiyatta ve istedikleri özellikte villaları bulamayabiliyorlar.
Peki teşekkür ederiz. Biraz tur bölümüne değinmek istiyorum. En çok hangi turlarınız talep görüyor? Nerelere turlar düzenliyorsunuz? Turların içerisinde neler var? Bunlar önemli izleyicilerimiz için.
Evet. Turlarımız şöyle. E, genelde biz paket tur satıyoruz. Konaklama dahil turlarımız. Konaklamalarımız normal otel artı konaklama olarak oluyor. İsterse müşteri villa artı tur olarak satabiliyoruz. E, turlarımızın içinde rafting, tüplü dalış, jip safari, tekne turu, şehir gezisi, kültür gezileri gibi e, aktiviteler mevcut.
Yani ben sizden tur paketi satın aldım.
Evet.
Bunun içerisinde dalış yapmak istiyorum, ekstra bir ücret ödemiyorum. Ya da rafting yapmak istiyorum, ekstra bir ücret ödemiyorum.
E, tur paketlerimiz e, bütçeye göre de değişiyor. E, müşterinin konaklamak istediği yere göre de değişiyor. Seyahat paketlerimiz genelde dört gün konaklamalı e, ve dört aktivite olarak sattığımız, e, e, çok fazla sattığımız bir turumuz var.
Hı hı.
Bunun içinde dalış, rafting, e, şehir gezisi, kültür gezisi, tekne turu, bu beş altı aktiviteden birini seçip müşterilerimiz e, seyahat planını yapabiliyor.
Anladım. Anladım. Siz seçenek sunuyorsunuz.
Tabii.
Bundan en az dördünü seçip pakete dahil ediyorlar.
Evet.
Peki Fatih Bey, daha önce gelip villa kiralayan müşterilerinizden geri dönüşler size nasıl oldu?
Ee, daha önce villa kiralayan müşterilerimiz her sene tekrar bizi aramakta.
Hı hı.
Ee, üstüne güvenilir bir acente olduğumuz için e, farklı misafirleri de bize getirmektedir.
Yani bir gelen bir daha geliyor ve yanında misafirini de getiriyor.
Bir gelen bir daha geliyor, <laughs> her zaman geliyor. Ne güzel.
Her zaman geliyor.
Evet.
Peki size yedi yirmi dört ulaşabilirler mi Fatih Bey? Bir açılış kapanış saatiniz var mı? Size kaçla kaç arası ulaşabilirler?
Bizim telefonlarımız yedi yirmi dört açıktır. E, müşterilere herhangi bir isteği olduğu zaman bize her zaman ulaşabilirler.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Bizi ağırladığınız için, bu güzel sohbet için.
Ne demek, memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk. İzninizle. Evet efendim, bizler Antalya Kale içinde olmaktan, Get Holiday Villa kiralama ve seyahat ajantasını ekranlara taşımaktan, Fatih Bey'le bu güzel sohbeti gerçekleştirmekten büyük keyif aldık. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.